Ayrı güzeldir. Ay bu ne kız böyle?
Kız, kız nerede?
<laughs> Allah'ım ya, gülme krizine girdim.
Orada bak. Orada.
Kız bu ne böyle kız? Gözlerim açık kaldı kız. Ay bu evde çok güzel. Ay bembeyaz baksanıza, bayıldım.
Birden bir güzel.
Bayıldım. Bu eve 10 numara veriyorum. 10 numara, 10, 10. Şiştim vallahi şiştim.
Bak dedim baştan ne diyor?
Patlayacağım artık. Arabayı ne yapayım ben? Ben daha Türkiye'ye gidemiyorum.
Sadece bak. Sadece bak diyorum. Böyle demedim al.
<laughs> Hep yolda bile. Ay şu arabaya bak. Ay şu motosiklete. <laughs> Yeter artık ya. Allah'ım ya Rabbim. Yavaş yavaş.
Bu diyorum biraz daha hızlı. Daha hızlı, daha hızlı.
Arabaya bakın. Allah herkese nasip etsin inşallah. Eve bakın, çok güzel değil mi? Ev mi görmek istiyorsunuz Pakistan'da? Alın size ev. Alın size villalar arkadaşlar.
Bak.
Bak. Alın size ev işte.
Tertemiz.
Pakistan'ı kötülüyorlar ya alın. Paranız olsun, kalın böyle yerlerde. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü vlogumuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şimdi nereye gidiyoruz hemen size söyleyeyim. Kahvaltımızı yaptık, hazırlandık. Çocukları hazırladım, ben hazırlandım, Rana hazırlandı. Biraz çocuklara böyle bir eğlencelik olsun diye çocukları parka götürüyoruz. Burada hemen yakınımızda bir park var. Aslında uzak parklar da var. Bu arada şu an kamera çok sallanıyor. Motor yüzünden. Benim yüzümden değil yani, kusura bakmayın. Buradaki parka gidiyoruz. Size göstereceğim inşallah. Şimdi daha yeni çıktık. Rana, motor neden böyle çok sallanıyor? Senin sesin hiç çıkmıyor. Sen artık iyice vlog bıraktın. Değil mi? Azat oldun vlogdan. Havaya bakın, hava çok güzel. Şöyle göstereyim şu güneşi. Bu arada aslında şey diyorlardı, 25 Ocak'ta 2025'te dediler. Bütün Jüpiterler hızlanacak ve görünecek dediler gökyüzünde. Ben öyle bir şey görmedim. Neden acaba? Sen öyle bir haber duydun mu Rana? Dediler bütün atmosfer var ya hani Jüpiterler. Onların hepsi hızlanacak ve hepsi gökyüzünde görünecek. 25. 25 geçti, 26 bugün. Hiç öyle bir şey görmedik. Neyse biz gidelim ondan sonra inşallah. Bugün pazar olduğu için tabii ki de buraları çok kalabalık oluyor. Hep gösteriyorum size. Buraya insanlar geliyorlar, oynuyorlar. Burada zamanlarını geçiriyorlar.
Bu arada beni soracak olursanız dünden bir tık daha iyiyim. O yüzden zaten gidebiliyoruz. Hava güneşli ama aynı zamanda rüzgarlı da, havaya aldanmayın. Çocukların hepsine ben mont giydirdim. Kendim de giydim. Rana'ya da giydirdim. Hafif bir şeyler giydik aslında Rana'yla ben ama olsun, idare eder. Ay şu pis dumana bak. Hava kirli bu yüzden oluşuyor işte. Neyse gidelim, görüşürüz orada. Evet arkadaşlar, şimdi benzinlikte durduk. Rana petrol alıp hemen gelecek. Muhammed Emre de benim hırkamla oynuyor. Biz ve kızlar burada bekliyoruz. Ariç. Kari Hoca. Aslında bizim yakınımızdaki parka gidecektik ama sonra dedik daha güzel bir park var, oraya gidelim. Oraya da hep gidiyoruz zaten de. Ya. Oo, atı gösteriyor bak bana. Çocuklar böyle şeyleri çok seviyorlar görünce, atı vesaire. Benzinlikte kavga çıktı zannedersem arkadaşlar, benim anladığım kadarıyla. Evet, Rana Bey geliyor. Geliyor, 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 geldi. Hadi kalkın bakalım. Yola devam.
Bunlar misafirler.
Ne?
Misafirler bunlar.
Evet. Evet arkadaşlar, biraz dışarıya hazır çıkmışken size etrafı da bir göstereyim istiyorum. Şöyle etrafı görün. Şu an geldiğimiz ve bulunduğumuz yer burası. Biz hep böyle sitelere neden geliyoruz Rana? Yani böyle hani siteli böyle sitede park olan yerlere geliyoruz hep. Arabaya bakın. Allah herkese nasip etsin inşallah. Eve bakın, çok güzel değil mi? Ev mi görmek istiyorsunuz Pakistan'da? Alın size ev. Alın size villalar arkadaşlar.
Bak.
Bak. Alın size ev işte.
Tertemiz.
Pakistan'ı kötülüyorlar ya alın. Paranız olsun, kalın böyle yerlerde. Kimse size bir şey demiyor. En konforlu yerlerde yaşayın. Ama paranızın ancak şöyle olması lazım. Ya babanızın çok eskiden zengin olması lazım, ya şirketinizin olması lazım.
Tertemiz her yer.
Ya siz ayda bilmem kaç para kazanıyor olmanız lazım. Normal bir işte çalışarak olmuyor. Ve biz karşıdaki parka geldik. Biz buraya gelecektik zaten. Geldik. O bugün de bayağı kalabalıkmış ha burası. Çocuklar uyanın. Geldik.
Ülkeye bak, kadına bak ya.
Bakın ablamıza bakın. Diyorlar ya hep kadınlar nasıl orada diye. İstediğini giyiyorsun işte kardeşim, ben bir hemen ineyim sonra açacağım yine. Parka geldiğimiz gibi çocuklar uyandı.
Polisler arkadaşlar. Burası büyük bir site olduğu için ve özel site bu arada burası. Ne oldu Ariç? Ariç Fatma'ya ne oldu? Aa, kesin kavga yaptınız siz bak. Gel. E tamam, başka yerde oynayın, Allah Allah. Piknik de yapabilirsiniz burada bakın. Biraz size parkı şöyle göstereyim. Emre nereye? Emre. Emre. Aşkım Muhammed Emre'yi bir tutsana, nereye gidiyor bu? Evde sinirlenince de diyor ben evi bırakıp gidiyorum anne. चलो आज मैं आपको कोई और झूले में लेके जाती हूँ. Yeğlene mene yeğlene. Tamam dur, buradaki abla biraz sağlansın, sonra ablayı indirelim.
किसी को नहीं आता।
Ayakta şey yapma Firoze, düşeceksin. Gireceğiz ki Firoza. Geçen defa Rana burada beni salladı bayağı. Az kalsın düşüyordum. Rana dedi sen dedi deve misin? Bütün dedi salıncağı böyle salladın. Arayacağım. Aapko vahan pe main clown. Evet gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, bir sürü ablalar var. Bakın. Ne güzel yürüyüş yapıyor kadınlar. Ay ne güzel. Vallahi ben yürüyüş yapsam ben de zayıflarım ha. Muhammed Emre yavaş. Artık ben de mi yürüyüşe çıkayım, ne yapayım? Ben düşündüm arkadaşlar, karar verdim. Rana'ya söyledim hatta. Dedim Rana okul başlıyor zaten biliyorsun. Biz çocukları dedim okula bırakmaya gidiyoruz ya Rabia yengeyle ben. Bir saat boyunca arkadaşlar aç karnına çocukları bırakıp yürüyüş yapacağız. Hızlı tempo. Ondan sonra bir haftada bakacağız ne değişiyor ne değişmiyor diye. Ki mutlaka bir şey olacaktır. Yine uçak. Burada bir havalimanı var. Havalimanından direkt uçak kalkıyor ve burada uçak bakın. Şöyle gözüküyor. Nereye gittin? Bizi de al ya. Ne olur bizi de al artık ya. Bu arada ben 05 kamerayla çekiyorum. Her yer gözüksün diye. Yürüyüş yeri çok güzel değil mi ama? Ariç Fatma वहाँ पे वो देखो वो खाली हो गया, आज उधर चले. Evet, herkesin kendi isteği. Kapalı da var, açık da var. Bak kadın yüzünü bile çarşaf giymiş, kapatmış. Yürüyüşünü yapıyor yine de.
Dur göstereceğim size bak. Bu bir açık ablamız, tamam mı? Hemen burada kapalı bir ablamız gelecek. Nerede? Gel abla, seni bekliyorum ya. Bakın. Çarşaf giymiş maşallah. Yani herkes istediğini yapıyor. Kimse kimseye karışmıyor. Rahat.
Wow. चलो छोटी बहन की बात।
Firoze vallahi uçuyorsun yavaş ya. Ariç, aca Emre आपको dur culadla. Aca aca bak kaçıyor benden. Thank you. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu kız birisinin evinde çalışıyor. Değil mi? Yardımcı abla olarak. Bu çocuğa bakıyor, onu gezdiriyor. Burada çok böyle zenginler yapıyorlar. Böyle küçük kızları evlerine alıyorlar.
आजा एमरे।
Sonra aydan aya maaş veriyorlar. Bebeklerine baktırıyorlar. Ve bu kız da öyle birisi. Eminim ben buna. Tamamen eminim yani.
नहीं बेटे
Çünkü buradaki hiç hani zenginlere benzemiyor kızcağız.
Ya ne diyorum.
Kıyafetinden falan.
Bu konuda böyle konuşma. Ben
Hayır ana, yanlış anladın sen. Ben demek istiyorum ki.
yanlış anlamadım. Ama ben diyorum yani böyle konuşma.
Ya yanlış anladınız siz beni. Allah Allah, sinir etme beni. Yani buradaki zenginler diyorum böyle yapıyorlar.
एक दफा तो करने दे।
Yardımcı alıyorlar küçük çocukları. Benim komşumda bile vardı. Unuttun mu?
Unutmadım ama sen konuşma.
Hayır söylüyorum işte buradaki zenginler ne tip diye, Allah Allah. Kız düşmeyesiniz ikiniz.
Bak arabalara bak.
Tamam ben şey yapmıyorum, ellemiyorum.
Bak bak aşkım bu araba.
Rana sen de araba al da rahatla, ben de rahatlayayım artık. Ne zaman bir araba görse arabaya bak, arabaya bak. Şiştim vallahi şiştim.
Tamam bak diyorum, başka ne diyorum.
Patlayacağım artık. Arabayı ne yapayım ben? Ben daha Türkiye'ye gidemiyorum.
Sadece bak. Sadece bak diyorum. Böyle demedim al.
<laughs> Hep yolda bile. Ay şu arabaya bak, ay şu motosiklete. <laughs> Yeter artık ya. Allah'ım ya Rabbim. Yavaş yavaş.
Bu diyorum biraz daha hızlı. Daha hızlı, daha hızlı.
Oo, Muhammed Emre sen ne yapıyorsun öyle?
Aşkım bak.
Sporcu seni.
Oh.
Wow.
Bak şimdi motora bak. Göster bak.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, sen sabır ver bana.
Bak.
Rabbim inşallah bir gün sana da istediğin arabayı, istediğin motoru, istediğin evi verir.
Yok yok ben öyle bir şey demiyorum. Sadece ben ama güzel seviyorum ama sadece seviyorum.
Sen böyle şeyleri seviyorsun Rana, ben biliyorum. Sadece seviyorum ne? Allah verecek inşallah.
Tamam vereceğiz o zaman alacağız.
Biraz daha sabır.
Oh.
Muhammed Emre. Wow.
Oh.
Spiderman.
Oh. Wow.
Spiderman.
Oh.
Baksanıza kızlara ne kadar tatlı, güzeller maşallah.
Wow.
Spider-Man.
Wow. अब jump मारेगा मेरा बेटा. Bırakayım burada bunu.
Hayır bırak.
Bırakacağım. Bırakacağım. Jump 1 2 3. Oh! Clapping.
Şu anda akşam ezanı okunmaya başladı. Biz de yavaş yavaş gidelim eve dedik arkadaşlar. Saat çok geç olmadan. Çocuklar bayağı eğlendiler burada. Biz de onlarla beraber biraz hareket etmiş olduk. Bugün tatil diye getirdik onları. Yarın inşallah hayırlısıyla okul var. Sonra eski rutine zaten geri dönüyorlar. Okul, kurs, ödevler falan filan. Hepsi geri dönecek. Gel bakalım. Hadi hadi. Hadi hiç Fatma montunu giysin, hemen gidelim. Ya neyi benle?
Ben जल्दी कर.
Bu kızı ateş neden basıyor? Hep çıkarıyor bak montunu. Tamam tamam, giderken bir şeyler alırız.
Anne giydirecek bak.
Tamam ben giydiririm. Hadi. Hadi verme.
Evet.
Parkın kapısı var ama biz değişik bir insanız. Biz burada.
Tamam ya, o çok uzaktan. Şimdi burada iyi.
Al. Hadi.
Tamam ya.
Evet. Eve gidiyoruz. Burada ne var acaba?
Bence dön falan.
Düğün ya da bir davet var burada. Çok güzel hazırlamışlar içerisi. Eminim çok güzel olmuştur. Biz de şimdi eve gidiyoruz. Gitmeden önce size biraz Rana dedi göster evleri. Ben de tamam dedim. Göstereyim dedim. Burada da halı saha var.
Futbol.
Burada futbol falan oynuyor çocuklar bu arada. Bu sitede bir evimiz olsun ya. Baksana, ev değil konak sanki. Rengini de o şekilde yapmışlar. Ay şu ev ne kadar güzel maşallah. Maşallah Allah'ım ne kadar büyük. Bütün akrabalarınızla sığarsınız. <laughs> Buradaki insanlar genellikle böyle hep beraber yaşadıkları için. Belki de o yüzden bu kadar ev yapmışlar.
Bak bak. Bu 10 mandat.
Şu bahçelere bayılıyorum ya gerçekten. Yani evler o kadar dışarıdan güzel, içerisine girince asıl nasıldır yani. Her şey mesela, her bir eşyası ayrı güzeldir. Ay bu ne kız böyle?
Kız.
<laughs> Allah'ım ya, gülme krizine girdim.
Kız nerede? Orada bak. Orada.
Kız bu ne böyle kız? Gözlerim açık kaldı kız. Ay bu evde çok güzel. Ay bembeyaz baksanıza, bayıldım.
Birden bir güzel.
Bayıldım. Bu eve 10 numara veriyorum. 10 numara, 10, 10. Bu evlerin önünde güvenlikçiler de var bu arada.
Bak lan lan.
Bu da çok güzel.
Bu da az değil ha.
Vallahi bu evde çok güzelmiş. Hepsi, bütün evler güzel burada.
Tamam, birden bir güzel.
10 numara hepsine.
İnşallah Rabbimden çok istiyorum. Bize de böyle bir güzel temiz bir ev nasip etsin. Sana güzel bir iş nasip etsin. Gerçekten çok istiyorum. Allah biliyor ya. İnşallah güzel bir arabamız olsun. Rahat bir hayatımız olsun. Yardıma ihtiyacı olanlara yardım edelim.
<laughs>
Evet Rana, zenginler etmiyor mu? Ediyorlar. Ne gülüyorsun Rana, sinir etme beni valla. Yani zengin olsak etmez misin fakirlere yardım? Edersin tabii.
Şu anda bize ihtiyaçlarım var yani.
Rana sus ya, Allah'ını seversen. Sonra bak yanlış anlıyorlar bize hep.
Ama ben sana o şey doğru anlatıyorum yani.
Neyse arkadaşlar. Biz o zaman eve doğru gidiyoruz. Bugünkü videomu da burada kapatıyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza hala abone olmayı olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu arada az önce kötü bir kamerayla çekim yapmışım. Kusura bakmayın. <laughs> Yapacak bir şey yok artık.
मम्मा पापा के पाँव तो देखो कैसे है, दोनों पाँव नीचे।
Şimdi düzelttim. Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Ha, burada şey trambolin var.
Evet, evin içinde var bak. Oradan gözüküyor. Gözüküyor, gözüküyor. Bence burada da ya böyle bir doğum günü ya bir şey var bak.
Aynen şey var.
Çocuklar için bence bunu koydurtmuşlar.
Arkasına bak bak.
Bakın. Ay şu ağacı çok seviyorum ben. Çok güzel ya. Baksana. Hadi görüşürüz arkadaşlar.